Sayın Demiröz, Bursa Milletvekilimiz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sayın Bilim ve Sanayi Teknoloji Bakanıma sormak istiyorum. iki bin on iki yılı bütçe sunuşunun kırk üçüncü sayfasında son on yılın en yüksek miktarı olan on sekiz milyon ton pancar üretimine ulaştığınızı ifade ediyorsunuz. Doğrudur, ancak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında dört yüz doksan bin çiftçi ailesiyle yirmi iki milyon ton pancar üretildiğini, iki bin üç yılında dört yüz elli bin çiftçi ailesine ve on üç milyon tona düştüğünü, iki bin on yılında yüz doksan yedi bin çiftçi ailesiyle on sekiz milyon ton, e, pancar üretildiğini söylemek isterim. Ayrıca üç yüz bin çiftçi ailesi de pancar üretiminden uzaklaşmıştır. Sayın Bakanım, yüzde on olan nişasta bazlı şeker üretim kotasını Bakanlar Kurulu yüzde elli artırmaktadır. Bu kotayı iki bin on iki pazarlama yılı için nişasta ba-, bazlı şeker üretim kotasını yüzde on olarak yapmayı düşünüyor musunuz? Şeker Kurulu'nda